Firmalarız.
Ben de alıyorum
Öyle mi?
Hani,
Ha.
başkanım. Çok sağ olun.
Ne güzel.
hani çok fazla şey oluyor. Burs yaptıktan sonra Twitter'da takip ediyorum işte kendi adamları, kendi adamları.
Eyvallah. <laughs> Yok yok vallahi.
Çok fazla.
Size bir şey söyleyeyim de.
Başkanım şöyle lafınızı bölüyorum. Ben 30 tane yere başvurmuştum birinci sınıfta İstanbul'a geldiğimde.
Estağfurullah.
Hiçbir yerden bana burs çıkmadı. Genelde hep bu adam olayları falan oluyor bu vakıflarda. İlk defa ben İBB'den burs aldım böyle bir kurumdan.
<laughs>
Yani o konuda yani bir duygulandım yani. Hiç beni tanımıyor hiç İBB kimse.
Eyvallah kardeşim. Ne mutlu bana.
Yani adaletli bir burs şeyi olduğunu orada gördüm yani.
Bak 3 senedir burs veriyoruz. Tamam mı? Allah şahittir.
3 senedir alıyorum.
Ekrem İmamoğlu bir kişiye, yani bir kişi ya şuna burs verin demedim diyemem çünkü.
Şunu da ben.
Yani niye diyemem? Bir kural tanımladım.
Başkanım inanırım yani.
En başta dedim arkadaşlar. Öyle bir kural tarifleyeceğiz ki yani sistem buna karar verecek. Senin belgelerin, senin koşulların, başarın, becerin neyse. Var mı bunun sistemi var. O bitti nokta. Bak bir kişi ha yani baktık ki çok mağdur, oradan çıkmamış. Evet, ona başka şekilde burs sağlama için şeylerim oldu yani. Yöntemler o nedir? Ama işte kendi imkanlarım, ama birinin arkadaşıma rica ettim falan filan. O ekstrası işin. Onun için yani gönülden diyebilirsiniz ki evet hak ettim.
Benim babam da yapıyor ayrıca.